Gel otur bir şey ye.
İstemem.
Boş mideye ilaç içilmiyor. Duydu bak telefon çaldığını, yine başladı. Yere yere vuruyor. Efendim.
Nihayet anne. Ne zaman arasam meşguldü. Açık kaldı ya da bozuk zannettim.
Ama ne bileyim. Bir Şevket'le konuştum uzun uzun, bir de Necla'yla. Ona denk gelmişindir.
Ne oldu, Şevket parayı bulabildi mi?
Buldu buldu. Necla sağ olsun verdi parayı.
İyi, sevindim. Tahsin de üzülüyordu yardım edemedik diye.
Çocuklar oynuyor orada. Gürültü yapıyorlar. Burası sessiz, kafamı dinleyeyim.
Sen sakın takaza etme kocana.
Yok. Pardon anne. Siz uzanın, ben sonra yaparım ütüyü.
Yok, gel gel, uzanmayacağım.
Ne oluyor?
Cevriye Hanım'la köşe kapmaca oynuyoruz. Bugün böyle.
Hangi biriyle nasıl uğraşıyorsun Allah aşkına? Allah sana da sabır versin. Ayşe ne yapıyor?
O iyi. Babamı açtı mı sana söylediğim konuyu?
Hayır, hayır. Aman hırgür çıkmasın şimdi. Asıl haber bizim evi satmış Mithat Kara. Hem de kime bil.
Kime?
Oğuz musibetine. Ya evin yeni sahibi Leyla Hanım oldu bak.
Nereden Leyla Hanım'ın oluyormuş? Adam boşansın önce.
Neyse işte.
Peki niye satmış? Ferhunde nasıl izin vermiş?
Aa, sen hiç bilmiyorsun tabii. Uzun hikaye. Karşı karşıya geldiğimiz zaman konuşuruz.
Fikret abla.
Efendim?
Çıkıyor musun?
Tamam canım. Bir iki gün içinde gelirim ben de belki.
Ay otur oturduğun yerde. Boş ver. Havalar düzelince gelirsin.
Benden bir şeyler saklıyormuşsunuz gibi geliyor.
Fikret abla.
Ama canım ne saklayacağız sen de aa.
Konuşuruz. Öpüyorum çok. Babamı da öp.
Ay yine başladı.
Sıkışmış çocuk, ne yapsın?
Tak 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 tak. Yıkamadın evi, yıkamadın.
Doğru mu Hayriye?
Hadi bir de buna sinirlen, bağır. Evet doğru. Almış evi. Şevket'e de Leyla söylemiş.
Ne meraklısı varmış o evin. Bütün düşmanlar sıraya girmiş. Ellerini ovuştura ovuştura bekliyorlarmış meğer. Vah vah vah.
Aa, gözü kör olmayasıca. Ay utanmıyorsunuz değil mi? Pis sular buraya mı dökülür? Kime söylüyorum hey? Ne maksatla yaptığınızı biliyoruz. Ama fayda etmiyor. Çıkmıyoruz. Duydunuz mu beni? Terbiyesiz, ahlaksız. Doğan Bey evde yok belli. O evde olsa bu terbiyesizliği yaptırmaz. İşte böyle inatlaşıyorlar. Çıkmıyor musunuz? Alın bakalım diye. Bunlar başımıza çöp de atsalar oturup amenna diyeceğiz, anlaşıldı. Benden başka kimsenin gitmek istediği yok. Ah. Nereye Ali Rıza? Ay boş ver şimdi, bozma sinirini. Doğan Bey gelince onunla konuşuruz.
Yukarı çıkmıyorum.
Nereye peki? Ali Rıza. Öyle olmaz, böyle olur. Bir de komşu olacak.